Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün telefonumda ne var videosu hazırlayacağım. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar öncelikle programlarımı göstermek istiyorum. Ondan sonra da fotoğraflarımı göstereceğim. Öncelikle programlar olarak Let's Go, Trendyol, Toca World. Bunu aslında silmiştim ama burada kalmış. Bunu kullanmıyorum hiç. Scribble. Böyle bir uygulama var. Bunu program düzenleme yaparak kullanıyorum. Pinterest. Orada çok güzel fotoğraflar oluyor. Hadi. Snapseed, Discord, Mebrecep. Bu Mebrecep bizim okulumuzun bir uygulaması. Diğerleri böyle arkadaşlarınızla mesela Discord'da konuşmak için böyle bir program. Reface diye bir bölüm var. Burada yüzümüzü istediğimiz bir ünlünün yüzüne koyabiliyoruz. Bunu çok seviyorum. Hatta size bir tane göstermek istiyorum. Aleyna Tilki'nin bir tane şeyini hemen kendimi koyuyorum. Bir saniye. Reklam gitsin. Arkadaşlar geldim, bu şekilde oldu. Koydum.
Sessiz suyumdu ellerimin başrolü.
Evet, böyle oluyor. Şimdi diğer programlara da devam edelim. Yanımda Vodafone var. Flip Clock var. Ben bunu çok seviyorum. Saat yani. Nebulite var. Ben bunu yüklemişim ama hiç girmedim içine. <laughs> Bunun ne bilmiyorum. Zoom var. Biliyorsunuz bu süreçte en çok kullandığım şey EBA ve Zoom. Snapchat var. Herkes biliyordur. Among Us. Among Us çok güzel bir oyun. Gerçekten çok severek oynuyorum. Ponti var. Yine bu da bilmediğim bir şey. Öyle yüklemişim. Hatta ben bunu sileyim direkt. Neyse silerim. Gratis var. Tabii ki de. Artist diye bir uygulama var. Bunu dün yükledim. Hiç açmadım daha. Ne olduğunu bilmiyorum yani. Dolap diye var. Öylesine duruyor. Google. Bunu söylemiyorum. Gerek yoktu. Roblox var arkadaşlar. Roblox oynamayı da çok seviyorum. YouTube Studio. EBA dediğim gibi bu süreçte en çok olan şey. Kullandığım şey. Flip a Clip. Bu da yine bir program. Düzenleme, video düzenleme şeyi. Maze var. Okulumun şeyi. Instagram, YouTube, İnşaat, Brawl Stars. Brawl Stars'ı oynuyor musunuz? Yorumlara yazın. Brawl Stars kodumu aşağıda yazacağım yorumlara arkadaşlar. Benimle oynamak isteyenlere. Zoomerang, TikTok, TikTok, TikTok. <laughs> TikTok ve YouTube benim vazgeçilmezim. Evet. İzlenceler filan filan filan. Evet böyle. Çok da bir şey yok yani. Bu şekilde. Bu bölüm de var. Telefonumda şöyle bir bölüm var.
Arkadaşlar şimdi fotoğraflarımı göstereceğim size. Giriyorum hemen portreye. Bir saniye hemen açıyorum. Fotoğraflarımı, videolarımı göstermeyeceğim çünkü birkaç tane düzenleme videosu yapıyorum YouTube için buradan. Onun için size göstermeyeceğim. Videoları gösteremem. Hemen fotoğrafları göstereyim bir saniye. Oo. Evet. Portreden birkaç tane gösteriyorum. Bu şekilde Azra'nın böyle bir tatlış fotoğrafı var. Hemen devam ediyorum. Böyle ben çektim bunları. Bunu ben çekmedim. Annem çekmişti. Evet. Böyle Azra ve en iyi arkadaşlarından biri. Yine Azra Slime. Etmek istiyorum. Ay çok pardon. Hemen devam ediyorum portreden. Bunlar var. Birkaç tane hızlıca geçeceğim. Böyle bir fotoğraf. Böyle benim kendim yaptığım bir öyle bir fotoğraf. Bunu da yine ben yapmıştım. Ya direkt şöyle göstereyim. Böyle. Benim de yüklememi istediğiniz oyunlar, uygulamalar varsa yorumlara yazın, yüklerim. Hatta sizinle beraber oynayabiliriz. Yine burada benim birkaç fotoğrafım. Böyle. Ya çok tatlı değiller mi? Azra'yı çekmiştim. Ben ve babam. Azruş. Azruş'un gözü şeyken, salıncağa çarpmışken. Bu da babam. Ve babam. Evet bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve iyi yorumlar yazmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Görüşürüz.